Aha, konuşma ya. O. <laughs> Merhaba. Ana ne diyeceğim? <laughs> Tu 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 olmadı. Kamerayı gördü müydü? Fark etti miydi? Yapmayın diyorum. Çekmeyin. Beni çekmeyin diyorum böyle. Çekmeyin. Oldu herhalde. <laughs> Çağlacığım, ben sana bu videoyu gönderiyorum. Bakalım bu şeyimi beğenecek misin? Belki de çok hoşlaşacaksın. Sen A, ben A. Bu ineği kim sağ? Ha. <laughs> Keşke gülseydim lan. Dur onu da güleyim de odası. Evet. Hemen. Neydi adı lan? <laughs> Adı. Nereden anlayayım? Bak kırmızı yanıp sönüyor.
He. Oraya geldi o.
Oraya geldi mi çalışıyor demektir.
He.
Mesela bazen şurayı dedi mi, gösterdi miydi? Hemen oraya çevireceksin.
Tamam.
Ona
Hadi biraz şöyle gülünse hadi. Hah, bu güzel. Ulan ne video çekiyoruz ya. Yanlış yere bastık.
Fotoğraf yerine bassana değil mi?
Heh. Şöyle olursa bak görüyor musun? Çekiyor bak.
Hı, oraya yanıp sönüyor.
Hani kaldırmayın ki beni göremeyin.
İyi, sanki oturdun da seni görmem kaldı. Nereye basacağım çalış diye şimdi?
Kapat.
Çalışayım mı?
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs> Yine eskilerden kullanılan bak sesi duyuyor musun? Korkun sesini. Bakır. Neydi la bunun adı? Tüh. Stil değil la, stil olmaz. Bugün yedi Haziran iki bin yirmi günlerden pazar. Ee, Malatya'nın Darende ilçesinde e, ebeveynlerimizden kalma.